Arkadaşlar merhaba, ben Ecehan. Yeni bir ürün inceleme videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda benim de uzun zamandır heyecanla beklediğim T T G O T-Display E S P otuz iki Wi-Fi Bluetooth modülünü inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce sizin iki aydır bize attığınız maillerden ve Instagram sorularından gelen soruyu yanıtlamak istiyorum. iki aydır neden içerik yok? Biz yaklaşık iki aydır Ankara'da perakende şubemizi açmakla uğraşıyorduk. Şu an Ankara müşterimiz istediği zaman gelip buradan ürünlerini alıp eve gidip projelerini gerçekleştirebiliyor. Biz bu sürecin içinde olduğumuz için de birazcık YouTube tarafından uzak kalmış olduk ama şimdi tekrar geri döndük. İçeriklerimize son hızıyla devam ediyor olacağız. Bu süreçte bizleri beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bizi mutlaka Instagram üzerinden de takip edin. İsterseniz incelemeye geçelim. T T G O T-Display üzerinde bir adet T F T bir nokta on dört inç ekran bulunan bir E S P otuz iki kartı gibi düşünebilirsiniz aslında. Ee, Ben bu kartı kullanırken bayağı heyecanlandım. Aslında ilk kartı gördüğümde de çok heyecanlanmıştım. Çünkü ağırlıklı olarak maker projeleri, do it yourself projeleri yaptığım için bu ekran, bu modül aslında bu konuda çok kompakt bir modül. Çünkü üzerinde dahili olarak bir tane bir nokta on dört inç, biraz önce söylediğim gibi bir ekran var. Zaten E S P otuz iki tabanlı, o yüzden Wi-Fi ve Bluetooth'a sahip. Onun dışında üzerinde iki adet butonu var. Bir tane de reset butonu var. Ve yine çok e, benim için avantajlı olduğu olarak gördüğüm özelliklerinden biri ise Type C üzerinden veri gönderimi ve güç gönderimi yapılabiliyor olması. Dediğim gibi do it yourself projelerde daha çok e, alana ihtiyacımız oluyor. Daha dar alanlarda projeler yapmamız gerekebiliyor. Öyle bir noktada gerçekten tercih edilebilecek bir kart aslında. Çünkü dedim ya, üzerindeki ekran olması müthiş bir olay ve ekran bu arada aynı zamanda renkli de bir ekran. Biraz sonra zaten sizle karta nasıl kod yükleyeceğinizden bahsederken örneklerde görürüz. Onun dışında yine çok önemli özelliklerinden biri, bu kartın arkasında direkt olarak lipopil bağlantısı için bir konnektör bulunuyor. üç nokta yedi voltluk bir lipopil ile beraber e, bu konnektör üzerinden e, T T G O T-Display'inize güç verebiliyorsunuz. E, genelde de üç nokta yedi volt lipopillerin boyutları çok büyük olmuyor. Şöyle bir alanı kaplıyor. Yine bu kadar bir alanda iş yapabiliyorsunuz. O yüzden şu tarz bir kutu kullanarak bunu komple bir proje haline getirmeniz e, kaçınılmaz bir hale alıyor açıkçası. Kutu içerisinden, paket içerisinden header'ları çıkıyor ürünü satın aldığınızda. Bir adet de arkadaki lipopil girişi için bir bağlantı kablosu çıkıyor. Bugün bunu da sizle beraber deneyimlemek istiyorum açıkçası. Dediğim gibi e, hobi üzerine özellikle projelerde sıkça tercih edebileceğiniz bir kart.
Bu arada unutmadan, daha önceki videolarımızdan bildiğiniz gibi Home Assistant uygulamalarını biz çok seviyoruz. Gün sonunda bu kart bir E S P otuz iki kartı olduğu için Home Assistant'lı projelerde de kullanabilirsiniz. Ya da onun yerine bir E S P otuz iki Cam kartı ile beraber ikisini bir proje haline getirebilirsiniz. Çünkü iki E S P otuz ikiye haberleştirirsiniz. Bu tarz projelerde de kullanabilirsiniz. Eğer bu tarz proje fikirleriniz varsa mutlaka yorum olarak bırakın. Çünkü ben T T Go serisinin devamının gelmesini istiyorum. Benim aklımda da birkaç proje var açıkçası. Sizin yorumlarınız da bu konuda bizler için çok çok kıymetli olacaktır. İsterseniz yavaş yavaş T T Go'ya nasıl kod yükleyeceğimizden biraz bahsedelim. T T Go T-Display'imizi programlayabilmek için bir adet Type-C kablosuna ihtiyacımız var. Bu bu arada paket içerisinde bulunmuyor. Harici olarak sizin satın almanız gerekiyor. Onun dışında bugün bu uygulamada kullanacağım tüm ürünlerin linklerine videonun altından ulaşabiliyor olacaksınız. İsterseniz yavaş yavaş programlama kısmına geçelim. T T Go T-Display'i programlayabilmek için bir adet kütüphaneye ihtiyaç var. Tabii ki başka kütüphanelere de ihtiyaç var ama özellikle buna ihtiyacımız var. T F T E S P I kütüphanesi. Bu kütüphaneye Robolink Akademi'den ulaşabilirsiniz. Aşağı link bırakıyor olacağım. Kütüphaneyi de library ekle, zip ekle adımlarını in, in, takip ederek yükleyebilirsiniz. Onun dışında biz şu an bir E S P otuz iki kartı kullandığımız için kartlarımızın arasında E S P otuz ikinin olması gerekiyor. Daha önce kart kurmadıysanız tercihler kısmına gelip akademiye bıraktığım bu linki buraya yapıştırıyoruz. Daha sonrasında şuraya gelip kart yöneticisine tıklıyoruz. Kart yöneticisine E S P otuz iki yazdıktan sonra şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bende inildiği için installed diyor. E S P otuz ikiyi görüyoruz. Kur diyoruz. An itibariyle artık bizim bir E S P otuz iki kart modellerine ulaşabilmek için bir e, yolumuz oluyor. E, T T Go T-Display programlarken E S P otuz iki Warrior modülü seçmemiz gerekiyor buradan. Onun dışında e, buranın her, her şekilde hiçbiri olarak kalması gerekiyor. E, burayı da Huge App olarak seçmemiz gerekiyor. Şu anda tabii ki bir portum seçili değil. T T Go'nun bilgisayara takılı olmadığı için. İsterseniz T T Go'nun kendi kütüphanesini kurduktan sonra gelen örneklerden birini açalım. İlk örnekle beraber T T Go'numuzu deneyimleyelim. Bu örneğimizde T F T E S P I kütüphanesi ile beraber gelen Factory Test. Şöyle bir açalım kodumuzu. Karşımıza çıksın. Ondan sonra şuradan da aynı şekilde T T Go'mu güç vereyim. Gördüğünüz gibi şu an T T Go yazısı geldi. T T Go'yu ilk taktığınızda karşınıza bu çıkacak. Sonra renkler dönmeye başlayacak bir kod yükleyene kadar. Şu anda kullanacağım bu örnek kod bir butona bastığımda bana şu an çevredeki Wi-Fi ağlarını gösterecek. Diğer bir butona bastığımda ise şu an benim Type-C kablomdan kaç volt güç çektiğini gösterecek. Böyle bir test e, uygulaması yapmışlar. Şöyle kodumu yükle diyorum.
Kodum yüklenecek şimdi. Bu arada sizlerin de bildiğiniz gibi E S P otuz iki gibi, E S P seksen iki altmış altı gibi e, kartlara kod yüklemek Arduino'ya göre biraz daha zaman alabiliyor. Böyle beklemeler olduğunda e, kart mı yanlış, ben mi bağlantıyı yapamadım gibi düşünceler aklınıza gelmesin. Bu iki kart modeline, genellikle bu kart modellerine biraz kod yüklerken zaman alınabiliyor. Kodumuz yüklendi. Şöyle bir ekranımıza bakalım. Gördüğünüz gibi şu anda etrafta Scan Network diyor. Etraftaki bağlanabileceği Wi-Fi, Wi-Fi ağlarını aradı. Şu anda bayağı bizim bu ofisteki tüm Wi-Fi ağlarını görebiliyor durumda. Şöyle diğer butona basalım. Bir daha basıyorum. Ne demiş? Ha, uyandırmak için bir kere daha basmam gerekiyor. Uyumuş da. <laughs> Bir de böyle bir şey var. Yani kodun içinde bir de öyle bir durum var. Uyku modu diye bir şey. Birkaç kere basmanız gerekiyor. Ee, şu anda bu butona basarsam da bana gerilim değerini gösterecek. Bakın şu anda dört nokta dokuz voltluk bir voltaj değerini görmüş oluyoruz. İsterseniz şimdi Type-C'yi çıkartalım. Bir de lipopili bağlayalım. Ben üç nokta yedi volt beş yüz miliamperlik bir lipopil kullanacağım bugün. Bir de e, bağlantı için bir klemens kullanacağım. Siz lehimleyerek de kullanabilirsiniz ama ben lipomu ara sıra değiştirmek istediğim için şu an böyle bir araya klemens ekleyeceğim. İsterseniz bunları birbirine bağlayalım. Ee, dediğim gibi ben bugün üç nokta yedilik bir lipopil tercih ettim. Aynı zamanda klemensler. Şöyle hızlıca bir bağlayayım. Görelim beraber. Çünkü bu dediğim gibi projeler için çok avantajlı bir şey arkadaşlar. Yani e, direkt olarak bir lipopile bağlanabiliyor olması çok büyük bir avantaj. Ve lipopilin de kartın da küçük olması da aynı zamanda yerden, kablodan her şekilde bir tasarruf. Tabii siz bunun projenize göre e, kablolarını kısaltıp uzatabilirsiniz. Ben e, şu an dediğim gibi sizlere örnek olması açısından şöyle hızlıca yapıyorum. Siz bunları tabii ki kendi projelerinize göre e, değişikliklerle gerçekleştirirsiniz. Şöyle şimdi lipomumu takacağım. Güç vermiş olacağım. Gördüğünüz gibi T T G O şu anda da uyandı. Yani dediğim gibi şu kadar bir alan aslında bizim tüm projelerdeki şu kadarcık bir alan tüm projelerdeki ihtiyacımızı karşılayabilir. İki buton, bir reset butonu, bir ekran, dediğim gibi ekstra bir güç harcama, yani kablo harcamadan lipo ile şu şekilde besleme gayet kompakt projeler yapmanızı sağlayacaktır. Ee, dediğim gibi biz daha sonra bununla proje videoları yapmak istiyoruz ama bir tane örnek proje gördüm. Çok tatlı bir proje. Dediğim gibi ben artık projeleri daha böyle kutulu olsun, daha üzerine konuşabildiğimiz projeler olsun. Öyle projeler yapmak istiyorum. Bugün ama T T Go'yu beraber deneyimleyebilmek için bir tane pimpon uygulaması buldum. Hızlı bir şekilde onu yükleyeyim. Beraber videoyu bitirmeden önce bir de pimpon oynamış olalım.
E, Pimpon uygulaması yüklendi. Aynen, çok tatlı da bir ekranı geldi. Bir an önce deneyimlemek istiyorum. Daha öncesinde bu arada e, biz yine bir pimpon e, uygulaması yapmıştık. Hatta Baturay ile beraber yarışmıştık. Onun da linkini buraya bırakıyorum. Şimdi bir de bunu deneyimleyeyim. O halde başlayalım. Aa, daha ilk seferde yandım, bir tane daha oynayacağım. Diyorum. Hem video çekip bu arada arkadaşlar hem de bir yandan oyun oynamak aslında oradan göründüğü kadar kolay değil ama <laughs> son bir tane daha oynayayım. Daha sonra ofisteki arkadaşlar da bekliyor. Onlarla beraber bir mini turnuva yaparız diye düşünüyorum. Oha, baya baya iyi. Bitirebilirim yalnız şu an. Bitirebilirim, bir tane kaldı. Ay! Bence bitireceğim. Aa, baya bir tane var. Hadi. O hep bir tane köşede kalır ya. O kaldı. <laughs> Kaybettim. Yani bir, bir bölümü bitiremedim ama olsun, deneyimlemiş olduk. Ee, bu arada dediğim gibi ben bugün size bunu örnek olsun diye gösterdim. Bunun dışına böyle güzel bir kutu, butonlarını büyütüp e, içine de lipopili yerleştirip kendi aranızda daha rahat bir şekilde oyun oynayabilirsiniz. O bile bir do it yourself projedir gün sonunda. Ee, dediğim gibi bunu sırf şu an örnek olsun diye gösterdim. Bu kodları da bu arada akademiye bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. E, proje fikirlerinizi mutlaka bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.